Test kısmındayız. Bakalım neler bizi bekliyor. Logaritma 2 tabanında 5K olduğuna göre logaritma 6,4 ifadesinin k cinsinden eşiti nedir? Şöyle başlayalım. Eğer biz burada 6,4'ü, tabii ki bu 10 tabanı değil mi? 64 bölü 10 diye yazsaydık. Bakın şu haliyle götürüp aslında buradan da yapabilirsiniz ya. Bir problem olmaz. Yani buraya şöyle de diyebilirdiniz. Logaritma 2 tabanında 6,4 bölü logaritma 2 tabanında 10. Ben buradan yapmak istemiyorum. Biraz parçalayıp gitmek istiyorum. Logaritma 64 bölü 10 diye yazacağım. Bu ifade nedir? Logaritma 64 eksi 1'dir. Logaritma 64 kaça eşit? 6 tane logaritma 2 eksi 1. Şimdi şu elimdekilerden logaritma 2'yi bulabilirsem o zaman yanıtı bulurum. Ne yapabilirim? Bakın şunu yapabilirim. Madem burası logaritma 2 tabanında 5, ben diyorum ki logaritma 2 tabanında 5 artı logaritma 2 tabanında 2, bu neye eşit gelecektir? Burası k ise burası da 1 ise burada k artı 1'dir. Bu neye eşittir? İse diyorum hatta k artı 1 ifadesinin eşiti logaritma 2 tabanında 10'dur. Güzel bir şey buldunuz. 1 bölü k artı 1'in eşitine gelecektir. Logaritma 10 tabanında 2 yani log 2 gelecektir. Başka bir problemimiz kalmadı. Log 2'yi de ben buldum. O zaman yazıyorum. Aradığımız değer 6 tane bölü k artı 1 eksi 1 gelecektir. Bu da 6 eksi k eksi 1 bölü k artı 1'den ne geliyor? 5 eksi k bölü k artı 1 geliyor değil mi? 5 eksi k bölü k artı 1. Bunun yanıtı A şıkkı olacaktır. Şuradan A'ya koyalım. 2. Bir dakika, bunun cevabına bakayım. 1'e D demişiz. Arkadaşlar 1'e D demedik. Değil mi ya? Ben işlem hatası yapmıyorum. Eğer D şıkkı diyorsa lütfen silelim orayı. Çünkü ben yaptığım işlemde bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bulduğumuz için logaritma 2'de bunu, evet bunu A diye düzeltelim. Not alacağım. Burayı da düzelteceğim. Bu A olsun. Tamam. 2'ye gelelim. 5 tabanında 2 M olduğuna göre 50 tabanında 12,5. Yine aynı işlemleri uygulayabiliriz. Bu sefer şöyle yapalım. 5 tabanı daha uygun. 5 tabanında 125 bölü 10 diyelim. Tane tane bakacağım. Logaritma 5 tabanında da 50 diyeceğim. Peki 5 tabanında 125 bölü 10'u ne diye açarsınız? 3 tane, 3 tane hatta direkt 3 artı logaritma 5 tabanında 10. Bu neye eşit gelecektir? 1 artı logaritma 5 tabanında 2, yani 4 artı logaritma 5 tabanında 2 bulacaktık. Buraya ne dersiniz? 25 çarpı 2 dersiniz. 2 artı logaritma 5 tabanında 2 olarak bulursunuz. 5 tabanında 2 m olduğuna göre bu ifadenin yanıtı 4 artı m bölü 2 artı m gelecektir. 4 artı m bölü 2 artı m.
3'e geldim. 6 tabanında 2h olduğuna göre hızlıca hiç devamını bile okumak istemiyorum. Ya da okuyayım, vazgeçtim. Niye okumuyorsam. 2 tabanında 6'ya düşürebilirdik. Evet ama şöyle daha kolay olur sanki. 6 tabanında 18, logaritma 6 tabanında 12. Bu neye eşit gelecektir? Log 6 tabanında 6 artı log 6 tabanında 3. Log 6 tabanında 6 artı log 6 tabanında 2. Buraya gidip 2 tabanında da yazabilirdiniz. Artık keyfi size kaldı. Nasıl yapmak istiyorsanız. Ama şunu gözetmeniz lazım. Eğer h dediğiniz ifade 6 tabanında 2 ise ben bunun yanına eğer logaritma 6 tabanında 3'ü koysaydım bu ifade neye eşit gelecekti? H artı bu ifade neye eşit gelecekti? H artı logaritma 6 tabanında 3. Şu kısmın eşiti nedir? Bakın 6 tabanında 6, yani bu da 1'e eşittir. İse logaritma 6 tabanında 3 kaça eşit gelecektir? 1 eksi h'ye. İşte bu bilgi bize lazımdı. Logaritma 6 tabanında 3 1 eksi h'dir. Tamam. Logaritma 6 tabanında 6 1'dir. 6 tabanında 3 1 eksi h'dir. 2 eksi h geldi. Bölü. 6 tabanında 6 1'dir. 6 tabanında 2'yi de burada h yazmış. 1 artı h'dir. 2 eksi h bölü 1 artı h olarak bulurum. 2 üzeri m 3 ve 5 üzeri n 2 olduğuna göre bunu soruyor. Bir kere m'yi hemen bulalım. M'miz ne olacaktır? Logaritma 2 tabanında 3 gelecektir değil mi? N'miz ne gelecektir? Logaritma 5 tabanında 2. Şimdi 5 tabanında 3 de size lazım olabilir. Bakın onu bulabilirsiniz veya 3 tabanında 5 de size lazım olabilir. Bunları bulma şansınız var. Neden var? Soruda gereksin veya gerekmesin. Ben anlatmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında 3 bu ise 1 bölü n dediğiniz ifade ne gelecektir? Logaritma 2 tabanında 5. 2 tabanında 3 var, 2 tabanında 5 var. O zaman logaritma 2 tabanında 3 bölü logaritma 2 tabanında 5'i yazsaydık ne diyecektik? Burası da m bölü 2 tabanında 5 1 bölü n, yani mn. Mn neye eşit gelecekti? Logaritma 5 tabanında 3'e. Tamam. Bunları dediğim gibi artık görmek size kalıyor. Şurayı sildim. Şurası kenarda bekleyebilir. Peki sorumuza dönelim. 18 tabanında 10'u istiyorsa gidelim. 5 tabanı uygun mu bize? 5 değil de sanki 2 mi olur? 2 tabanında 5, ben 2 de yapmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında 10 deseydik. Bu da 2 tabanında 5 artı 1 getirecekti bölü. 2 tabanında 18 deseydim 1 artı 2 tane logaritma 2 tabanında 3 getirecekti. 2 tabanında 5'i bulabiliyor muyum? 2 tabanında 5 1 bölü n'dir. 1 bölü n artı 1 n artı 1 bölü n'dir. Bölü 2 tabanında şunu da buldum, 1 artı m'dir bu da. Bu işlemin sonucu ne geliyor? N artı 1 bölü n çarpı n artı nm geliyor değil mi? Şöyle bir şey bulacağız. N artı 1 bölü n artı m. Tabi bu direkt böyle cevaplarda çıkacak diye bir şey yok. Başka türlü gitmiş bakmış da olabiliriz. Değerlendiriyorum. Ha, 2'yi koymayı unuttum. Buraya belki 3 tabanında bakıp da bulabilirdik. Şuraya 2'yi koymayı unutmuşum. Affedersiniz. 2m diyelim. O zaman 2mn. 2nm. Herhalde E şıkkı olacak.
Gelelim 5'e. 2 tabanı logaritma 10 tabanında 2u, 3, logaritma 10 tabanında 3 v ise. Güzel. Yine ne yapabilirsiniz? Bunları biliyorsanız logaritma 2 tabanında 3'e de bakabilirsiniz, değil mi? Ne olacaktır? İkisi tabanda 3'ü yukarıda olduğu için v bölü u olacaktır. Burayı ben 3'te yazmak istiyorum. Logaritma 3 tabanında 5 artı 1. Kısa keseceğim. Bölü. Logaritma 3 tabanında kaç gelecektir orası? 16 değil mi? 4 tane logaritma 2 artı 1 diyebilirsiniz. 3 tabanında 5'i biliyor musunuz? Biliyor muyuz acaba? Biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Bakalım. Ama 3 tabanında 2'yi buldunuz. Şimdi buranın güzel kısmı şudur arkadaşlar. Sizin artık hemen aklınıza şu 5, 2 ve 10 üçgeninin gelmesi lazım. Neydi o? Madem burası böyle, o zaman siz burada şunu da yazabilirsiniz. Logaritma 2 tabanında 3 değil de şöyle söyleyelim. 3 tabanında 5'e gideceğiz buradan. Evet, 2 tabanında 3 tabanında 2 eşittir U bölü V gelecekti. Ben eğer buraya neyi ekleseydim? Logaritma 3 tabanında 5'e ekleseydim. Logaritma 3 tabanında 5'e eklediğimizde neyi bulacağız? Artı logaritma 3 tabanında 2. Bu bize logaritma 3 tabanında 10'u verecek. Dikkat edin, elinizde log 3 var. Log 3 v ise logaritma 3 tabanında 10 nedir? Logaritma 3 tabanında 10 1 bölü v'dir. Bunu kullansanıza. Burası 1 bölü v gelecek. Tamam, bizde ne var? Elimizde bilgi olarak ne var? 3 tabanında 2 mi var? 2 tabanında 3 buysa 3 tabanındaki u bölü v bakın şurada var. Bunu buraya koyalım. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir 1 bölü v eksi, burası v olacak. 1 bölü v eksi u bölü v. Bu da 1 eksi u bölü v gelecekti. Bu da 3 tabanında 5'miş. Şimdi işlemlerimi yapacağım. Logaritma 3 tabanında 5, 1 eksi u artı v bölü v diyorum. Bölü, büyük bölü. 4 tane 3 tabanında 2 diyor. O zaman 4u bölü v artı 1. Yani 4u artı v bölü v mi diyeceğiz? V'leri görmeseydik şu yanıtımız olurdu değil mi? 1 eksi u artı v bölü. Orayı okuyabileni zaten <laughs> ben okuyorum ama şu şöyle gidiyorsa bunlar v arkadaşlar, gitmeyenler u. 1 eksi u artı v. Size bir anımı anlatacağım. Şurayı işaretleyeyim. Herhalde A şıkkı. Yine cevaptan da bir kopya çekeyim. Evet, A şıkkıymış. Şimdi bir analiz 3 dersi alıyoruz bölümde. Orada da bir yol bağlantısı yazmanız lazım. Bir alanı bulacağız ama onu yol bağlantılı şekilde hani bir parametreye bağlı yazmanız gerekiyor. O gün quiz olacağız diye ben gece sabahladım. Çünkü o derste çok zor bir dersti. Sevdiğimiz bir hoca veriyordu aslında. Bir kadın hoca veriyordu ama çok bizi zorluyordu. Ben de buradan alacağım 5 puan dedim ki bir harf notu arkadaşlar. Üniversitede 5 puan çok önemlidir. Çünkü harfinizi değiştirir. B'den B artı yaparsınız mesela. Bu da ortalamayı dehşet arttırır.
Dedim ki ben bu 10 puanı almalıyım. Sabaha kadar çalıştım. Çok net hatırlıyorum. Şey olmuştu böyle hani annem o zaman geç uyuyordu. Uyurken böyle 2-3 falan iyi geceler demişti. Ha ben de dedim o bayağı az zaman kalmış. 6'da uyanıp okula gidiyorum ben. 3 saatim kalmış. Sonra böyle hani biraz uyusam mı diye geçirirken annem günaydın dedi. Ah dedim ben hiç uyumadım. Ayvayı yedik. Yemedim. O kağıdı full doldurdum. 5 dakikada falan bitti. Yarım saat bize süre verdi. Benim 5 dakikada bitti. Hatta ben kağıdı verip sıkıldığım için başka soru falan çözdüm. Öyle söyleyeyim. İsmimi yazmamışım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Hoca geldi diğer derse. Dedi ki o kadar kötü bir yazım var ki dedi. Hani zaten adını yazmana gerek yok. Senden başka bu kadar kötü yazan bir tane daha Allah'ın kulu olmadığı için sınıfta senin olduğunu anladım dedi. Ama ben şunu bekliyordum. Hani bu kadar güzel bir kağıt geldiği için ben hemen senin olduğunu anladım falan. Böbürleneceğim böyle kendimi tatmin edeceğim. Yok, yazın leş gibi ben oradan senin olduğunu anladım demişti. O da öyle bir anımdır. Hani 10 puan ama nasıl mutlu olmuştum arkadaşlar. Çok mutlu olmuştum. Bak hala anlatırken bile seviniyorum. Bu kaynatmak sayılmaz. Bu güzel bir anıydı. Siz de sevindiniz. Güzel oldu. Tamam. Mutualist bir sevinç yaşadık. Şimdi 6. soruyu çözelim. Daha da sevinelim. Logaritma 2 tabanında 3K'ymış. 3 tabanında 5M'ymiş. Hemen aklımıza soruda olmasa bile ben kendi bilgilerimi size aktarmak istiyorum. Şunlar geliyor. 2 tabanında 3 var ya, 3 tabanında 2'yi de yazabilirdik. Bu 1 bölü K derdik. 3 tabanında 5 olduğu için siz şunu da diyebilirdiniz. Logaritma 3 tabanında 5 de M idir. Bakın 5 tabanında 2. Logaritma 5 tabanında 2. 1 bölü km olurdu değil mi? Bu da aklımızda bulunsun. Belki kullanırız. Bilmiyorum. Logaritma 15 tabanında 50'yi soruyorsa gidelim 5 tabanında hepsini yazalım. Gayet hoş görünüyor. Logaritma 5 tabanında 50. Yani 2 tane 2 artı logaritma 5 tabanında kaç gelecektir? 2 mi gelecektir? Doğru. İşimize yarayacakmış. Bölü 1 artı logaritma 5 tabanında 3 gelecektir. 2 artı logaritma 5 tabanında 2 bu ise 2km artı 1 bölü km. 2km artı 1 bölü km büyük bölü 1 artı logaritma 5 tabanında 3. Bu da 1 artı 1 bölü m yani m artı 1 bölü m getirecekti. Güzel. 2km artı 1 bölü km çarpı m bölü m artı 1 gelecekti. Şu m'leri silseydik km artı k gelecekti paydada. Km artı k bölü 2km artı 1. Bunun da yanıtı 2km artı 1 bölü evet. D şıkkından olacakmış. Tamam. Gayet güzeldi, artık burada yaptığımız işlem adımlarını anladığınızı düşünüyorum. Diğer bir özelliğimize yani logaritma a tabanında b ile b tabanında c'nin çarpımına hadi başlayalım.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.